iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş.
Onlar beyaz melek diyor. Biz başka bir isim bulduk. G yirmide dillere destan olan Cumhurbaşkanlığının beyaz karıncaları. İlk komutun ardından ikinci komut geliyor ve herkes aynı anda harekete geçiyor. Bu provadaki anları. Salon boş. Devlet protokolünü ağırlayacaklar bugün. Görevleri ağır. Bu da sahne zamanı.
Sayın Cumhurbaşkanı ve hanımefendi, daha sonra tüm salon.
Külliyedeki iftar yemeğinin en özel anlarını, ilginç yöntemlerle dolu iftar hazırlıklarını ilk kez Kanal D Haber görüntüledi. Burası çok yoğun bir restoranın mutfağı değil.
otuz beş aşçı varız.
kırk tepsi daha hazırlanacak.
Bir hayalet ütü, milimetrik desen hesapları,
Doğru, evet. Dur, kal orada.
bir de sorumluluğu büyük aşçılar var o hazırlıklarda. Devletin zirvesi bugün iftara bu karıştırdığınız çorbayla başlayacak.
Evet, ağır bir duygu tabii ki. Ama güzel bir duygu.
Tabağı süsleyeceğimiz maydanozu belki yanlış yere koyarız ama.
Burası hatayı kaldırmaz.
Hep var mı B planı?
Her zaman vardır.
A planını, B planını saatler önce hazırlıyorlar.
Sayın Cumhurbaşkanımız şu an binada, sessiz yapmalıyız.
Kış bahçesindeyiz. Bugün kurulacak ağır sofranın adresi burası. İlk gelen masa Cumhurbaşkanı'nın oturacağı masa. on altı dilim bir yuvarlak, tam on yedi masa var burada aslında ama bakışta dev bir masa gibi görünüyor. İşte bu masanın hazırlanmasının süresi ise sadece sekiz dakika. En zoru da o masaya serilen örtüyü ütülemek ama ona da bir yöntem bulunmuş. Masalar jilet gibi olunca isimlikler yerleşiyor, forsu tuzluklar masada yerini alıyor.
Salona çıkarken tekrar son bir temizlik aşamasından geçiliyor. Parlatılıyor. Görüyorsunuz elleri çalışıyor.
Çiçekler getirilirken biz mutfağa doğru gidiyoruz.
Şehzade aşı çorbası. Osmanlı mutfağında.
Mantarlı bonfile sarma var.
Biz son noktayı koyuyoruz. Sosunu yapıyorum şu anda.
Akşam bir grubumuz var.